Rusya ve Avrupa arasında geçecek bu savaşta müttefikler olacak ancak nükleer bombalar olmayacak. Gençler, savaş sebebi ise şuydu. Müttefikleri ilk önce yapalım. Öyle sebebini şey yapalım. Rusya, Türkiye, İran, Rusya'nın müttefikleri, Azerbaycan, Nahçıvan ona bağlı, Mısır, Libya. Avrupa, burada gençler tek başına sadece İskandinavya devleti var. Bu da Norveç, İsveç ve Finlandiya'nın birleşimiyle oluşan devlet. Başkenti Stockholm'dür. Yani savaş sebebi ise şudur. Rusya'nın sinirlenip Ukrayna'ya saldırmasıydı. Ukrayna'ya sinirlenip saldırınca Avrupa devletleri ise hep birleşip Rusya'ya karşı bir oldular. Bir de arkadaşlar neden Avrupa'nın tek bir müttefiki var? Çünkü Avrupa zaten içinde birçok ülkeyi barındırdığı için. Mesela Rusya tek başına ama bunları da katmam lazım. Bu yüzden böyle. Neyse savaş başlasın o zaman. Rusya ilk önce <clears throat> tüm sınır hattına 100 bin kişilik bir orduyu dizdi ve ardına tanklarını da getirerek bombalamaya başladı. Sonra ise Avrupa bunu görünce hemen kendisi 100 bin kişilik bir orduyu sınıra sevk etti ve savaş uçaklarını kaldırarak saldırdı. Sonra ise İskandinavya Devleti'nin sınırlarına ise tam 50 bin kişilik bir 80 bin kişilik bir ordu kullanıp saldırdı. Peşlerine ise savaş uçaklarını kaldırarak S-400'lere yakalanmayan hayalet uçaklarını kaldırdı. Avrupa'nın kaldırdığı uçaklar Rus S-400'leri saplanınca burada asker çatışmaları oldu. Türkiye, Azerbaycan ve İran Avrupa'nın Rusya'ya saldırdığını görünce kendileri de Rusya'ya yardım etmek isteyerek Yunanistan'a saldırmaya başladılar. Türkiye ilk önce 100 bin kişilik bir orduyu sınıra sevk etti. Yunanistan, Bulgaristan ve Kuzey Makedonya ve Arnavutluk, yani sadece Yunanistan ve Bulgaristan Askerlerini dizdi ancak Avrupa'dan da askeri yardım aldılar ve saldırmaya başladılar. Bunu gören İran ve Azerbaycan Türkiye'ye ek asker olarak ek asker verdiler. 50 bin kişilik bir orduyu İran verdi. Azerbaycan ise 70 bin kişilik bir orduyu gönderdi. Bunun üzere burada Yunanistan, Türkiye Yunanistan'la, Bulgaristan İran'la, Avrupa'nın askerlerinin bir kısmı Azerbaycan'la, diğer kısmı ise Türklerle burada kapışmalar olmaya başladı. Buradaki savaş Rusların üstünlüğüyle gitti ve Rusya Avrupa'yı kontrolü altına, bir kısmını kontrolü altına aldı. Belarus ve Ukrayna. Arkadaşlar bir de şunu söylemeyi unuttum. Avrupa'nın başkenti, Belçika'nın başkenti Brüksel. Yani Brüksel düştü mü tüm Avrupa düşmüştür. İskandinavya'nınki söyledim, Stockholm. Buranın başkenti Brüksel. Brüksel ise Belçika'nın başkenti. Brüksel'i göstereyim gençler. Bakın. Libya ve Mısır Rusya'ya yardım etmek istedi ve savaş gemileriyle birlikte İtalya'ya gelip füzeler atmaya başladılar ve savaş uçaklarına kaldılar ve bir yandan bombaladılar. İtalya bunu görünce <coughs> yani Avrupa bunu görünce İtalya'ya emrettiler ve İtalya savaş uçaklarını kaldırdı ancak Libya'nın ve Mısır'ın savaş uçaklarıyla kapıştı. Ve ordusunu ve savaş gemilerini de oraya çıkartınca İtalyan adasında da yüksek kapışmalar olmaya başladı. Ancak İskandinavya burada Rusları püskürttüler. Yani buraya askerlerini göndererek tanklarını da getirdiler ve burada Rusları püskürttüler. Ve Petersburg'u da kontrolü altına aldılar. <clears throat> Bunu gören Azerbaycan hemen Rusya'ya yardım etmek için 200 bin kişilik bir orduyu Ruslara verdiler ve Ruslar Azerbaycan'dan askerlerini getirdi. Bir yandan da kendi askerleriyle saldırınca İskandinavya burada biraz duraksadı. Buradaki savaşta Türkiye'nin savaş uçaklarını kaldırmasıyla sonuçlar Türkiye'nin kontrolünde devam etti. Yunanistan'ı ve Bulgaristan'ın bir kısmını aldılar. Hatta Bulgaristan'ın tamamını aldılar.
<clears throat> Ve arkadaşlar şimdi <clears throat> şunu da söyleyeyim. Mesela Ukrayna'nın başkenti Kiev. Kiev şu anda Rusların kontrolünde ancak Ukrayna tüm Avrupa'ya bağlı olduğu için Brüksel düşmeden hiçbir ülke düşmez. Ancak işgal etmek gerekir. İran Tahran'dan savaş gemilerini çıkartarak Ruslara ek asker desteği ve silah yardımı yaptılar. Ve biraz da savaş uçaklarını kaldırdılar. Burada bu savaşlar olurken İtalya, Mısır ve Libya'yı şehirlerinden kovdu. Ve Avrupa'dan da savaş gemisi yardımı ve askeri yardım alarak savaş gemileriyle birlikte Libya'ya geldiler ve Libya'nın başkenti Trablus'u bombalamaya başladılar. Ve ayrıca İtalya bir savaş gemisinin içinde S-400 hava savunma sistemlerini getirince Libya uçak kaldırdı ancak S-400'leri tarafından düşürüldü. Bunun üzere Libya başkenti düştüğü için otomatikmen savaş kaybedeni olarak sayıldı. Ve Libya Avrupa'nın kontrolüne girdi. Mısır Libya'nın düştüğünü görünce hemen askerlerini dizdi ve saldırmaya başladı. Ancak Avrupa çok güçlü olduğu için Mısır'ı her halükarda devirdi. Devirecekti ve Mısır Avrupa'dan antlaşma istedi. Antlaşma istedi. Antlaşma ise şöyleydi. Mısır Avrupa'nın kontrolünde olacak bir. İkincisi Mısır'ın yeraltı kaynaklarını çıkartmalarına izin verilecek. 3 yok. Bunun üzerine Mısır bunu mecburi olarak imzalayıp savaştan çekildi. Türkiye Avrupa'nın bunu yaptığını görünce deliye dönerek şimdi sorarım size Avrupa dedi ve hırsından tüm ordusunu kaldırıp <clears throat> Yunanistan'ı ele geçirdi. Ardından tanklarını savaş uçaklarını kaldırarak Türkiye, Macaristan'a ve Moldova'ya kadar olan bölgeyi tekrardan ele geçirdi. Sonra ise İskandinavya buradan geri çekildi. Ve Türkiye, Rusya, Türkiye'nin bunu yaptığını görünce kendi de bunu yapmak istediler ve askerlerinizi saldırarak tekrardan Letonya'yı, Litvanya'yı kontrolü altına aldılar. Arkadaşlar burada Estonya savaşa girmedi, haberiniz olsun. Danimarka da aynı şekilde.
Türkiye Azerbaycan'a dedi ki hem İran'a hem de Azerbaycan'a. İran ve Azerbaycan. Avrupa Libya'yı ve Mısır'ı düşürmüş. Biz onlardan gidip tekrardan intikam alalım mı? Eğer ki intikam alacaksak askeri yardımlarınızı beklerim dedi. Azerbaycan ve İran bunu kabul ederek askerlerini verdiler ve Türk savaş gemileriyle birlikte buraya geldiler. Türkiye savaş uçakları ve S-400'leri de olduğu için savaş uçaklara karşı her türlü rahattı. Buraya gelince Avrupa ile burada yüksek bir şekilde çatışmalar oldu. <clears throat> Birleşik Krallık, hatta tüm Avrupa Türkiye'yi bu şekilde görünce deliye dönerek <clears throat> tam 2 milyon tane askerini Türk sınırına yerleştirdi ve tam 3 milyon askerini ise Rus sınırına yerleştirdi. Ve bunlar olunca Balkanlar düştü ve ardından Yunanistan da düştü. <clears throat> Türkiye buradaki askerlere karşı hiçbir şey yapamıyordu ve ardından Ukrayna'da geri çekildiler. Türkiye bunu görünce <clears throat> İran ve Azerbaycan halkına seferberlik ilan edip Türkiye'ye halkından adam verdiler ve Türkiye de aynı şekilde seferberlik ilan edince Türkiye topraklarını tekrardan geri kazandılar. Buradaki çatışmaya bakarsak arkadaşlar bir dakika. Buradaki çatışmaya bakarsak burada İtalyanlar kaybettiler ve Rusya da seferberlik ilan edince Rusya Almanya'yı, Polonya'yı ve İtalya'yı kontrolü altına alındı. Birleşik Krallık, Fransa ve İspanya bunu görünce savaştan geri çekilmek istedi. Avrupa antlaşmaya sunuldu. Ve birinci anlaşma şuydu. Sadece Avrupa, Türkiye ve Rusya'ya yıllık 5 milyar dolar ödeyecek dediler ve Avrupa bunu kabul edip savaştan çekildiler. Ve İskandinavya devleti de savaştan geri çekildi. Ve bu savaşı kazanan Rusya ve müttefikleri oldu. Videomu beğendiyseniz videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.